Evet, birincisi tabii ki heyecanlıyız böyle bir maç. Bir de bizim ara haftamıza denk geldi. Hem iyi dinlendik hem çalıştık, bu maça hazırlandık. O yüzden özellikle bu kadar iyi bir takıma karşı oynamak, bu kadar iyi oyunculara karşı oynamak bizim için tabii ki çok önemli, değerli ve kendi stadımızda oynayacağız. Güzel bir atmosfer olacak. Maç kalitesinin yüksek olacağını düşünüyorum. Tabii ki amacımız her maçta olduğu gibi bugün ve yarın da kazanmak, kazanmaya odaklanacağız. Ama rakibimizin ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Özellikle Avrupa Ligi'nde rakibimizin yaptığı rotasyonlar var. Burada da hangi kadroyla çıkacağını tabii ki tam olarak bilmiyoruz. Sakatlıklar var. Farklı oyunculara yer veriliyor. Tahmin ettiğimiz tabii ki isimler var ama ne olursa olsun çok kaliteli bir kadro, çok iyi bir teknik direktöre sahipler. Ve bence istatistiksel olarak da Premier Lig'in en iyi takımlarından biri. Birçok alanda birinciler, birçok alanda Manchester City'nin arkasından ikinciler. Bu da ne kadar iyi bir takım olduğunu gösteriyor. Bence ligde bulunduğu yer oynadıkları oyuna karşılık çok orantılı değil ama çok güçlü bir takıma karşı oynayacağımızı da iyi bir şekilde biliyoruz.
Zeliha Karaağaç, Maçkolik. Öncelikle başarılar diliyorum. Hocam, <clears throat> pardon. <coughs> Hocam çok pardon. Yarın Tottenham karşısında 3 puan almanız durumunda Avrupa Ligi'nde en fazla galibiyet alan Türk teknik direktör olacaksınız. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii ki birinci amacımız hep yani Türkiye Ligi'nde de takım olarak birçok rekorları kırdık. Burada amacımız her maçı kazanmak, kazanmak için çıkıyoruz. Kazandığınız maçlarda size böyle bir rekorlar getiriyor. Ama yarın için tek düşüncemiz tabii ki 3 puan almak ve gerçekten Türk futbolu için de önemli bir maç, önemli bir gece. Burada Türkiye'yi temsil ediyoruz ve 3 puan aldığımız takdirde de tabii ki hem birincisi bu kadar önemli bir takımı yeneceğiz. İkincisi Avrupa Ligi'nde de önemli bir yere geleceğiz ama demin de söyledim, çok zor bir maç bizi bekliyor. Çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Ama her maçta olduğumuz gibi kazanmak için sahada olacağız.
Mustafa Mandev, TV Spor. Hocam başarılar öncelikle. UEFA Avrupa Ligi lig aşaması kuralları ilk çekildiğinde Tottenham Avrupa Ligi'nin kazanması en yüksek ihtimal olarak görülen takımların başında geliyor birinci sırada. Bu Galatasaray'ı yarın ekstra motive eder mi?
Ya şöyle, bu maç tabii ki ekstra bizi motive ediyor. Yani ekstra heyecanlıyız. Şampiyonlar Ligi kalitesinde bir maç olacağını düşünüyorum. Yani hem stat atmosferi hem iki takımın kadrosuna baktığımızda bir Şampiyonlar Ligi kalitesinde bir maç olacağını bekliyorum. Ama Tottenham'ın da tabii ki Avrupa Ligi'nin en pahalı takımlarından biri ve favorisi olduğunu da net bir şekilde biliyoruz. Çok fazla tabii ki sakatlıklar var. Dediğim gibi birçok maçta da lig ve Avrupa'yı farklı oyuncularla oynamaya çalıştılar. Hangi kadro çıkacağını bilmiyoruz. Ama kim çıkarsa çıksın gerçekten çok iyi oyunculara sahipler. O yüzden bizi zor bir maç bekliyor.
Ekol TV Sezgin Gelmez. Başarılar diliyorum öncelikle yarın için. 25 sene, yaklaşık yarım asır Avrupa'da bir kupa görmedik futbolda. Çeşitli branşlarda yaşıyoruz bu sevinci ama futbolda bu gelmedi. Kadronuz belli, mücadele gücünüz belli, o dayanışma belli. O sene bu sene diyebilir miyiz hocam? Belki de bu bir sınav niteliğinde bir karşılaşma, bir final niteliğinde bir karşılaşma. Favorilerden biriyle oynuyorsunuz. Galatasaray bu kupayı alabilir mi? Siz her zaman söylüyorsunuz her kupayı almak hedefimiz ama bu sefer farklı bir sınav. Burada hedefiniz şampiyonluk mu? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Yani burada bence birçok takımın hedefi bu kupayı kazanmak. Burada tabii ki oynayacağınız maçlar bu 8 maçlık periyot. Burada ilk ana hedefimiz ilk 8'in içerisine girmek. Ondan sonra tabii ki oynayacağınız takımlar, kurada eşleşeceğiniz takımlar hepsi farklı mücadeleler. Yani burada bir sonraki dönem şu da devreye giriyor. İşte kadro yapınız, transferiniz, sakatlık durumunuz, yani birçok şey var burada, etken var. O yüzden yani birçok takımın hedefi bu kupayı kazanmak. Yani Galatasaray'ın da baktığınızda yani kadro kalitesi ve oyuncu kalitesine ve seyircimize, stadımıza, atmosferimize baktığımızda bizim için de tek büyük hedef San Mames'te final oynayabilmek. O yüzden bunu hayal ediyoruz ama tabii ki dediğim gibi birçok takım da bunu hayal ediyor. İnşallah bunu başarırız.
Volkan Kılıç, Haber Global. Hocam, Tottenham'a baktığım zaman Premier Lig'in en hızlı hücumlardan en hızlı gol bulan takımı diyebiliriz. Bu hızlı hücumlara karşı takım olarak nasıl bir önlem almayı düşünüyorsunuz?
Evet, yani geçiş hücumlarını da çok iyi yapıyorlar ama set oyunu da iyi oynayan bir takım. Aslında Tottenham geçiş hücumundan çok fazla gol bulsa da bu tabii ki geçiş hücumlarından çok gol bulma nedenleri baskılı oynayan bir takım. Yani bütün maç boyunca o baskısını gösteriyor ve önde oynayan bir takım. O yüzden kaptıkları toplarla da hızlı bir şekilde kaleye gidebiliyorlar. Onun yanında dediğim gibi set oyunu da iyi bir şekilde oynayan çok yetenekli oyunculara sahipler. Biz tabii ki ilk birincisi yani hata yapmamak gerekiyor. Topun bizde kalması gerekiyor. O yüzden yani sabırlı oyuna bazen yine hızlı oyuna önem vermemiz gerekiyor. Erken düşünmemiz gerekiyor. Ama bunun yanında da tabii ki her zaman yani bu tür maçlarda, bu tür oyunlarda, bu tür rakiplere karşı da arkadaki yerleşimimiz, yani top bizdeyken de yerleşimimiz çok önemli oluyor. Buna da tabii ki hem çalışıyoruz hem oyuncularımıza gösteriyoruz ama rakibimizin iyi bir geçiş takımı olduğunu söyleyebilirim ama çok fazla da rakiplerine de pozisyon veren bir takım.
Nevzat Dindar, Milliyet. Hocam, yarınki maçta güçlü bir takıma karşı Galatasaray mücadele edecek. Formasyonda bir değişiklik yapmayı düşünüyor musunuz?
Osimhen sakatlıktan çıktı, Icardi'nin durumu, Mertens de yine son maçta örneğin tercih etmediniz. Yani Galatasaray bildiğimiz son dönemde ligde tercih ettiği o cesur kadroyla mı sahaya çıkacak yoksa rakibin gücünü bilerek bu anlamda biraz daha önlem almayı düşünüyor musunuz?
Şimdi son iki maçta farklı sistemler kullandık ama bizim ana oynadığımız oyun hep dörtlü savunma üzerineydi. Hep birinci önceliğimiz dörtlü savunma oldu. Oyuncu yapısına göre, rakibin yapısına göre tabii ki bunları zaman zaman değiştiriyoruz ama işte dün Osimhen antrenmana çıktı. Onunla ilgili tabii ki karar vereceğiz. Diğer oyuncularımızla ilgili karar vereceğiz. Bugün son antrenman, biraz daha net bir şekilde bunu belli etmeye çalışacağız. Ama dediğim gibi yani ana şeyimiz, düşüncemiz bu sezon hep dörtlü savunma üzerine oldu. Bununla ilgili de yarın net bir şekilde kararımızı vereceğiz ama yani şunu söylemek istiyorum tabii ki Galatasaray hani her maçta, her takıma karşı kendi oyununu oynamaya çalıştı. Yine kendi oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Yarın da aynı şekilde olacak.